Merhaba arkadaşlar, ShendGaming bir videosuna da hoş geldiniz. Ee, Happy Wheels'ta kaldığım yerden devam ediyorum. Ee, en son ne oynamıştık hiç hatırlamıyorum. O yüzden rastgele Sword Tutorial'la başlayalım. Çocuk. Mahmut. Mahmut. Ya. Hayır hayır. Oh, sıyırdı. Yeah. Yeah. İşte en yukarıdakini vurmak kaldı. Oh yes, işte bu. Hard Jet Wolf. Bakalım. Nope. Bad. Okay. Good. Great. Mahmut da arkada tıs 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 yapıyor. Hop hop hop. <laughs> Çocukta beyin kalmadı lan. Yo. PewDiePie. Ulan. Good. Hayır. Oh, wow, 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 wow. Hadi bisiklet. Hadi sen geçebilirsin. Hayır gitme. Neyse bir daha oynayalım. Hoppa. Okey. Wow. Bas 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 bas. Son hızla. Oha, adamın adamla kol kalmadı. Oh my god. Öldürücü değil de geri itiyor sadece. Bazı Jet Wolf'lar var. Öldürüyor yani çarptım mı. <laughs> O kadar. Kaydı. Evet. Epic Glass Brick. Bakalım. Hayır Mahmut. Mahmut. Çocuğum. Çocuğum benim. Gitti. Kafası gitti. Kanları duruyor. Ya. Amazing. Amazing olsa da kıracağım onu ben.
Mahmut kafana bak. Kafana bak dedim. Oha lan. O kolu mu ayağı mı? Ha, koluymuş. <laughs> Ya amazing. PewDiePie. O rampa yaptım. Dur. Dur dur. Hayır ya, gitme. Gitme gitme gitme, geri bas. Hayır. Ya yeah. <laughs> Kafa atıyorum. <laughs> Ulan. Asiktir. Mahmut kokla babanın götünü. <laughs> Her neyse. Hans Pixel. Yeah. Müthiş. <laughs> Yeah, yeah, yeah. Hayır, hayır, hayır. Geri bas, geri bas. Hop. Geri, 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 geri. İyi ki geri dedim. Geri ya, geri. Ulan. Nasıl geçeceğiz burayı? Atlayacağım lan. Yeah. Yazıları da okuyamıyorum ki. Acaba böyle mi? Geri bas. Happy Wheels Master. Oha. Burada mı ölüyormuşum? Neyse. Epic Fun Run. Bakalım. Ne lan? Epic. Oha. İşte bak, jet dediğim bunlar oluyor. Öyle bir hızlı gidiyorlar ki. Koyuyorlar yani. Hayır, kaskım. Kaskım gitti. Of. Çocuk yaşadım son. Round iki. Oh, hayır. Hayır. Mahmut. Oh. Sanki sevilen bütün şeyleri birleştirmiş gibiler. Yani. Yani yani. E yani. Oha. Ih. Ih. Kafa at. Duvara kafa atacağım. Cama. Ulan. O kol niye bisikleti tutuyor? Ya. Hard. Expert. Oha. Adam sarhoş oldu anasını.
Yeah. Kırdım. Yes. Aşağı uçacağım ama uçamıyorum. Yine. Sword Toro. Sword Toro güzeldir. Ben bunu oynadım sanki. Her neyse bir daha oynayalım. Zarar gelmez. Oo, çok güzel girdi çocuğa. Noel Baba! Noel Baba! Sanırım oynadım lan. Noel Baba! Oha. Noel Baba! Oo. Çok güzel girdi Noel Baba'ya. Dede! Ya hayır, ben girmek istemiyordum. Neyse çıkalım. Jump demo. Jump'sa bunu almak gerek. Jump. Oha. Oh yeah. Oh yeah. Tut, tut. Hadi. Tutacağım. Ya za. Bir fayda gelmez ondan. Onu mu tutacağım ki? Of. Adamın kafası bacağına girdi. Oha, bacağa bak. Ulan o bacak mı? En baştan en baştan tamam. Adamın kafası bacağına girdi yani o derece. Al. Yeah. Ayağına tut. Hadi. Al. Hadi. Aa, oğlum ne kadar becer beceriksizim ben ya. Hayır. Hayır. Aa, oha. Ulan bir dur. Yeah. Yeah. <laughs> üç yüz altmış derece dönüyorum havada. Of, kafa gidiyordu. Kaskımı bana geri ver. Tutacağım. Tutacağım kaskı. Hayır. Hayır. Allah. Yürü. Kask. Yay. O ayak. Kask. Kask. Ka Aa, tuttum. Tuttum. Yes. Bu benim kaskım. Bu benim. Bu benim kask. Giy lan kafana. Giysene oğlum. Bir git kask. Ha, yine tuttum. Ha, giy. Giy kafana. Hadi. Her neyse çık. Soldier. Ne yaptım bu bilmiyorum. Epic. Sword Toro görünce dayanamadım. Oho. Oha. Sanırım ben bunu da oynadım. Noel Baba. Oynadım sanırım. Oynadım oynadım. Hatırlıyorum. Ama neyse bir daha oynuyor. Hatta düşecek gibi oluyorum demiştim. Ya. Hayır hayır hayır. Oha. Quiz. Quiz quiz. Ne quiz'i?
Hiç bilmiyorum valla, sallıyorum kafadan da yanlış yere girdik. Sallayacağım kafadan. Geronimo, ölürsek de ölürüz kardeş. Acaba orada ne var? Hayır. İlk gittiğim doğruymuş. Yeah. Good job. Hayır hayır ya, nereye gidiyorsun abi? Ne? Okuyamadım bir adam. Ulan. Yeah. İlk başta sağ, sonra sol. Böyle böyle gideceğiz artık. <laughs> Hayır be. Öf. Yeah. Aa, toy. Oha bu ne lan? Aa, bizim ayak gitti. Neymiş acaba? Hangisi? Doğru, evet. Oha. Adamın bel kırıldı, bunu anladım. Yeah. What? Dur. Okuyamıyorum ki bayraktan. Vallahi bunu diye bakayım. Neyse geçelim. Don't know. Pick. Dış. Bilemiyoruz bakayım. Oo, <laughs> güzel yapmışlar. Oo, güzel. Vay. Oo. Oha. <laughs> Evet, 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 evet. Hani imkansızmış. Bakalım. Ana burada da yer var. Daha yeni görüyorum. Ama orası çok zordur. Lan. Hani imkansızdı. Ben kazandım. Bana ne kazandım? Tamam. Dead ball. Ölüm topu. Lan. Bas gaza. Bas gaza. Oha. Oha. Ölüm topu diyor da ben öleceğim şimdi. Wow, çok güzel. Oh ne güzel. Oh müthiş. Çok haberinizi yaptı yani. O derece ama güzeldi. Bir daha. Eğlenceliydi harbi diyorum. Yeah. Yeah, yeah. Wow, wow çocuk. Mahmut. Mahmut yaşıyor musun? Tamam yaşamıyorsun. Oh, ananı. Oh yeah. <laughs> Oh. Çaktırma. <laughs> Ee, Bilmiyorum. Niye açtım? Masa üstünde hiçbir fikrim yok. Ya bu bölümü hiç sevmiyorum. Pogo jump yok mu? Ya ayarlamayı unutmuşum yine. Kusura bakmayın arkadaşlar. Oh, aha ilk kez bu adamla rope swing yapıyorum. Yeah! Bu adamla rope swing olmuyor. Tamam, anladım. Adamın bacağı sikildi yani. Yeah! Abi bu ne ya? Açıl. Heh. Sivri sivri şeyler yapmışlar. Tutamıyorum ya. Yeah! Aha, bacak gitti yine. Oley! Ya al. Kafa girdi. Ama düzeldi lan. Hayır. Ananı ya. Geçeceğim. Yes. Hadi. Hadi yapma bunu bana. Hadi lan. Hadi oğlum. Yes. Geçtim işte bu. Ya. Neyse. Pogo run. Pogo pogo pogo. <gasps> Asiktir. Oha, güzel yapmışlar. Ananı. Of. Heyecanlı. Zıpla. Bir daha. Bir daha. Aha, öldüm. Abi zor ya. Ananı dedeni. Of. Yeah. Yeah. Ya olduğum yere zıplıyorum. Lanet olsun böyle bir şey. Ulan. Hayır. Hayır gelme. Hayır. Gelme. Of. Zor. Zor abiciğim. Tamam. M, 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 M. Survival. Ben bunu oynamış mıydım? Hiç hatırlamıyorum. Ama bakalım. Tss, tss, tss. Amaç. Oo. Vay, güzel yapmışlar. O siktir. Ezan okunuyor aziz Allah.
O tarafa gitme, o tarafa gitme. Aa, yaşıyorum. Aa, ölmüşüm. Olmadı bir daha. Hayır ya, hayır. Ya. Ben buraya gelmek istiyorum. Ah, kusura bakmayın konuşamıyorum ama işte. <laughs> Öyle oynuyoruz, takılıyoruz. Bir bölüm daha oynarım, bitiririm bölümü sanırım. Aa. Oh. Hayır, oraya düşme, oraya düşme. Hayır, hayır, hayır. Hayır ya. Of. Bir daha ben oraya geçeceğim. Son deneyişim. Şimdi de geçemezsem. Hayır, hayır, hayır. Öbür tarafa, öbür tarafa düş, öbür tarafa düş. Hayır. Ya hayır. Bu son, bu son. Gerçekten bu son. Ortaya atlayacağım. Beceriksizim ya. O güzel atladık. İnşallah. Ya hayır, yine mi bu taraf? Ya olmaz. Aha yaşıyorum. Vallahi yaşıyorum. Oley. Al. Kafamız takıldı lanet. Hadi. Hadi. Ulan. Ulan. Ya. Ah. Çık çık çık. Happy Wheels. Evet tamam. Hı. What?
Şu an ben bıraktım, kendi gidiyor. Ne oldu hiçbir şey anlamadım ama. Portal. Bu neydi şimdi? Yani ne bu? <laughs> Box. Box, box. Uh-oh. Öldük. Kafa atacağım. Oha. Ulan bari balta atma. Kırın şu camı. <gasps> Of. Her neyse arkadaşlar. Ee, bu bölümde sonuna geldik. Biraz ekran kaymaları falan derken işte öyle. Umarım eğlenmişsinizdir. Kendinize iyi bakmayı unutmayın. Görüşürüz.